Hepinize ya yastık gözükme işte kardeşim, şuradan 2 dakika kapanış yapacağız. Unutuyoruz sonra bilmiyorum oluyor. Ta ki herkes sakin olabilir. 7 Aralık'mış bugün. Merhabalar, bir vloguma daha hoş geldiniz. Hafta full derslere gireceğiz falan. Biyolojiden 3 sayfa yazılacağım var, onu yazacağım. Ondan sonra onlar bittikten sonra videomu yüklemeye koyacağım. Sabaha anca yüklenir. 10'da yayını açarım büyük ihtimalle. Neden? Çünkü kendime acı çektirmeyi çok seviyorum. Bir dakika, çok aşağıda kalmış açı. Arkamdaki havluyu görmüyoruz, tamam mı? Evde herkes kendi havlusunu kullanıyor. Ne yapalım? Hijyenik olmakta sıkıntı. Oo, arkada da şey böyle piken falan <laughs> gözüküyor. Yeni videomu editleyişimi çok beğendim bu arada. Aşırı sevdim. Yazı yazmayı öğrendim edit programından. Daha önce neden öğrenmedim bilmiyorum. Kendi kendime bir şeyleri karıştırırken buldum. Neyse, burası çok önemli değil. Video çekiyorum. <laughs> Şimdi sabah 7.30'da kalkmayı planlıyorum. Umarım yapmışsındır yine. 7.30'da kalkıp şu not defterine yazdığım şeyleri yapacağım. <laughs> Olmayacak bence de. Geldim. İnsanların duygularıyla oynayan, hiçbir şey bilmeyen <laughs> herif geldi. Bu arada yeni edit stilimi beğendiniz mi? Ben çok beğendim açıkçası. Çok yaparken editimi çok eğlendim ve bu arada vlogumdan bahsediyorum. Yeni oyun videomda şu anda yayında olmuş olur umarım. Düşüncelerinizi aşağıda belirtebilirsiniz. Ben şu an hızlandırılmış videoları izlemekten çok çok sıkılıyorum. Ama bir çekeyim bakayım nasıl olacak. Eğer beğenirsem bir 15 saniye falan sıkmadan koyarım ama ben sıkılıyorum o hızlandırılmış videoları izlerken ve hani ben olsam izlemem. O yüzden koymam büyük ihtimalle ama koyarsam da bir iki saniyesini izlersiniz. Masamı topluyorum. <laughs> Umarım buraya çık çıklı bir ses ve güzel bir şey yapabilmişimdir. Bir şeyler oldu ama anlayamadım. Videomu yüklemeye koydum. Videomu yüklemeye koydum. Şimdi uyuyacağım. Sabah 7.30'da kalkacağım çünkü umarım kalkabilirsem. Bu arada videolarımın açıklamasını okuyun ya. Eğlenceli şeyler yazıyorum bazen. Günaydın. Saat 9, 9'u 5 geçiyor hatta. Derse girdim. Hoca konuşuyor işte. <laughs> Hoş geldiniz falan diye. Yoklama alıyor. İşte bir saat sonra videom yayınlanacak. 5 gibi falan videom yüklendi tamamıyla. Artık erken yükleniyor. Bu iş iyi oluyor, güzel oluyor. Öyle. Güzel.
Yeni videom şu anda yayında. Zaten siz izlediğinizde de yayında olacaktı illa ama <laughs> Instagram'dan duyuru postu atayım dedim videomla alakalı. Ama <laughs> şöyle ki benim attığım posttaki müzik telifliydi. Bunun telifli olduğunu biliyordum tabii ki de. Normalde videolarıma da telifsiz şarkı koyuyorum zaten ama Instagram'ı saniyesinde görüp uyaracağını bilmiyordum. Postunu kaldır dedi <laughs> Instagram kısacası. O yüzden postu kaldırdım. Sesini kapatıp atacağım galiba veya arkasına bir tane şarkı koyacağım, bilmiyorum. Saat 3 oldu bu arada. Derslerim bitti. Yayın izledim birazcık Twitch'ten. <laughs> İyi akşamlar diyeyim. Bugün günlerden pazartesi. Ne zaman en son video çektiğimi bilmiyorum. <laughs> YouTube çöktü. <laughs> Bir saatliğine falan YouTube çöktü galiba. En son kardeşim giriş yapamadı, video izleyecekti. Abla şuna bir bak falan dedi. İnterneti kapattık, telefonu kapattık, açtık falan. Sorun çözülmedi. <clears throat> Sonra zaten YouTube'un çöktüğü haberi verildi. Dedim aha, ekmek teknemiz battı falan. Çok kazanıyoruz ya o yüzden. Bu tabii ki de ironiydi bu arada, anlamayan <laughs> arkadaşlar için. Günaydın. Şu anda dersteyim. Din dersindeyim şu an. 2 ders var dinden. Ondan sonra bir kahvaltı ederim büyük ihtimalle. Sonra saat 1'de şey var. Tarih sözlüsü var. <laughs> Ne kadar iyi. Ona gireceğim. Biraz heyecanlı. Harcanıyor buralarda. Evet. Bence mecliste hocam. Resmi okulu mu? Tamamdır hocam. Şimdi ilk dersim bitti. İkinci dersim için kamera açacağım. <laughs> Heyecanlı. İkinci dersim şimdi başlayacak. Allah'ım her taraf dağınık. Nereye tutsam kamerayı arka planda bir sıkıntı oluyor. Ders başladı. Dışarı çıkalım. Çok heyecanlı. İyi çocuğum ben. Neden bilmiyorum. Ama bittim cidden. Hocam bir kez daha dinleseniz iyi olacak bence.
YouTuber Elif Nisa Aran zorla dışarı çıkarılıyor. Mustafa da öyle. Memnun musun hayatından? <laughs> Yılın son videosundan merhabalar. Hayır. Yılın son videosunun kapanışından merhabalar. 5 dakikalık falan bir video olmuş olabilir, 15 dakikalık olmuş olabilir. Şu an hiç bilmiyorum çünkü daha editine oturmadım. Editine oturmadan önce kapanışını yapmak istedim. Umarım yeni yıl hepimiz için sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl olur. Görüşürüz.